Toplanın lan. Topla topla topla. Bayan Grimshaw. Topla diyorum. Alo. Çabuk çabuk, çok vaktimiz yok lan.
Oho, vaktimiz bol be Mika. Hepimiz bir sohbet edelim. Çay, kahve, börek, çörek yiyelim. Ne dersiniz?
Ne diyorsun lan Adıyaman tütünü?
Az önce bizim ajan Moltin midir, Molton mudur nesi kimse onu gördüm.
Ne?
Ve ölmeden önce bana ne dedi biliyor musun? Aramızdan biri konuşmuş. Her boku anlatmış.
Harbi mi?
Bizim soygunlar, safe house'lar, kamplar, ooo. Amına kodumun Mika konuşmuş be Dutch.
Yalan söyleme lan. Adıyaman.
Ne oluyor lan?
Her şey o kadar mantıklı ki şu an.
Yo değil.
Dutch.
Dutch. Geleceğimizi düşün. O paraları düşün. O planları.
Dutch, beni dinle.
Of.
Bu mal oğlu mal bize yalan söylemiş.
Dutch. Bu gene 3 liraya cigara içmiş gelmiş.
Bir sus lan.
Sen sus lan Adıyaman tütünü.
Dutch. Bu adam bize ihanet etti. Bizim kampları, şeyleri, her boku Pinkerton'lara bu söyleyen kişi bu.
Yalan. Yalan. Hepsi yalan Dutch.
Balık tutarken Pinkerton'lar nasıl gelecek benim yanıma?
Bu ipneye sakın inanma.
Lan, lan Dutch. Beni orada neden bıraktınız? Götün başım kanıyor, görmüyor musunuz lan?
John, evladım sen nerelerdeydin? Seni her yerde aradık didiktik ama yoktun. Seni öldün sandık.
Beni bıraktınız orada. Beni bıraktınız da orospu çocukları. Dutch. İnanamıyorum sana.
Dutch, sen ne yaptın lan çocuğa? O kadar seviyordu seni John. Ne hale geldik lan biz? Bak lan halimize bak.
Ne varmış lan halimizde? Ne varmış? Bütün bunlar senin yüzünden oldu. Sen çeneni kapasaydın bu duruma gelmeyecektik.
Lan sen ne diyorsun benim Ne oluyor lan burada?
Anlatabiliyor muyum? Arthur, amına kodum.
Yeter lan. Söyleyin bana. Söyleyin kim bizi ispiyonladı? Kim benimle? Kim düşmanım? Söyleyin lan! İkiniz de peşimde yavru köpek gibi geziyorsunuz. Planlarım yetmiyor mu size ha? Ben bıktım artık. Şimdi söyleyin de.
<coughs> Dutch, iyi misin?
Kim benimle? Planım var diyorum size.
Sakin ol.
Niye anlamıyorsunuz?
<laughs> Adıyaman tütünü konuşmaya çalışıyor.
Seni sattı diyorum. Sana yardımcı olmaya çalışıyorum burada.
Arthur, senin yardımın buna değmez. Bırak gitsin şu orospu çocuğunu.
Anamı karıştırma lan!
Asiktir Dutch. Pinkerton'dan geldi. Çabuk saklanın.